Anadolu Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölümü Öğretim Tasarımı dersi kapsamında İnternette Etik Davranma projemizin belirli aşamalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Analiz aşamasında bu proje kapsamında internette etik davranma ile ilgili problem durumunu belirledik. Olması gereken durum ve mevcut durumla ilgili gerekli bilgileri verdik. Hedef kitlenin özellikleri ve konuyla ilgili gereksinimleri belirlemiş olduk. Hedef kitleye küçük bir anket uygulayarak internet etiği ile ilgili bilgilerini ölçmeye çalıştık. Tasarım aşamasında hedef kitleye konuyu öğret öğretme amacımızı ve konu anlatımından sonra neler kazanabileceğini anlatmaya çalıştık. Hedef kitleye öğretimin nasıl gerçekleşeceğini belirledik. Küçük bir test aşaması ile konu değerlendirmesi gerçekleştirdik. Geliştirme aşamasında konuyu nasıl bir öğretim planı ile anlatacağımızı ayarladık. Daha sonra çeşitli materyaller geliştirerek anlatıma destek vermeye çalıştık. Uygulama aşamasında öğretimin ne kadar sürede gerçekleşeceğini ve öğretim yerini gösteren çeşitli uygulamalar gerçekleştirdik. Değerlendirme aşamasında eğitim süreci boyunca konuyla ilgili yaptığımız hatalar ya da eksikleri konu uzmanıyla değerlendirerek doğruları yapmaya özen gösterdik. Eğitimin ne kadar etkili olduğunu öğrenmek için hedef kitleye eğitim sonunda bir test uygulayarak bilgilerini ölçmeye çalıştık. Hazırlayanlar Mehmet Arslan, Ömür Arslan. Projemizde emeği geçen Kübra hocamıza teşekkür ediyoruz.